bin dokuz yüz yetmiş üç yılının on dört Ekim Pazar günü yapılan milletvekili genel seçimleri hem Türkiye'nin hem de solun tarihinde bir köşe taşı oluşturdu. Çok partili siyasi hayatın başından itibaren her seçimde rakiplerine yenilen Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez sandıktan birinci parti olarak çıkmayı başardı. Bunun için C H P'nin önce büyük bir kargaşa yaşaması, sonra bölünmesi, sonra da efsaneleşmiş lideri İsmet İnönü'nün koltuğundan inmesi, yerine Genel Sekreteri Bülent Ecevit'in gelmesi gerekecekti. Ama her şey on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtırasıyla başlayacaktı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesi iktidardaki Adalet Partisi hükümetine karşı bir muhtıra verecek, Başbakan Süleyman Demirel anında istifa ederek siyasi ortamı askerlere bırakacaktı.
altmış ihtilalinden sonra, yirmi yedi Mayıs'tan sonra altmış bir Kurucu Meclisi yeni bir anayasa yaptı. O anayasa İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün Avrupa'daki en ileri demokrasilerin anayasalarının kapsamını, evrensel bir şekilde kapsamını ele alan bir anayasaydı. Türklerin o güne kadar tarih boyunca beş binlik, iki bin mi, üç bin mi artık hangisini istiyorsanız o tarih boyunca yaptıkları en ilerici, en devrimci hukuk ilkelerine bağlı anayasaydı. Fakat altmış bir ile altmış dokuz arasındaki çalkantılı dönemde bu anayasa daima münakaşa masasına yatırılmıştır. Kimisi demiştir ki bize bol geliyor, kimisi dar geliyor demiştir. En sonunda o günkü Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç bu anayasanın getirdiği özgürlüklerle toplumsal uyanış, toplumsal gelişme, ekonomik uyanışı ve gelişmeyi açtı dedi ve ne yazık ki bana göre tam manasıyla e, dışarıdan yönlendirilmiş bir ihtilalle karşılaştık. Bir darbeyle karşılaştık. İhtilal değil, darbeyle karşılaştık. Bu darbe aslında yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış, özellikle altmış bir anayasasına karşı bir harekettir, rövanş almadır.
Türkiye siyasetinde artık generallerin dönemi başlıyordu.
Kapı açıldı, baktık. Başta Musa Öğün, üniformalı, manevra kıyafetli, arkasında bir havacı albay, arkasında bir denizci albay. Üçü girdiler. Günaydın, günaydın. Ellerinde bir zarf. Bunu saat on üç bülteninde okutacaksınız dediler. Biz de burada olacağız okununcaya kadar. Buradan ayrılmayacağız. Zaten şu anda radyo evinin etrafı da tanklarla çevrilmiştir dediler. O, ve beklediler. Çetin Çeki'yi evden aldık geldik. Ona okutturduk şeyi.
Bildireyim. Her ihtimale karşı birer fotokopi de aldık. E, arşivimizde halen var, e, duruyor. E, dinlediler. Ne içersiniz dedik. İşte ıhlamur içtiler falan. Hayırlı olsun, hayırlı olsun falan. Okunduktan sonra çıkıp gittiler.
Muhtıra sonrasında siyasi hayat askerlerin arzuladığı bir normallik kazanmıştı.
on üç Haber Ajansı muhtırayla açıldı. Daha muhtıra e, okunmayı sürdürürken ben hemen Genel Başkan'ın evine telefon ettim. Telefonu rahmetli Mevhibe İnönü açtı. Kendisine Paşa'nın haberleri dinleyip dinlemediğini sordum. Hayır, bahçede dolaşıyor dedi. Bir şey mi var dedi. Evet, böyle böyle dedim. Hemen gelin dedi. Ben kendisine haber veririm dedi. İsmet Paşa'nın köşküne gittim. Paşa duymuş. Gel bakalım dedi. Kendisine ben size bir sabahleyin bir ipucu sundum dedim. Ha, okumadım, duruyor orada dedi. Biraz başım ağrıyordu, bahçede dolaşıyordum dedi. O da demek ki bazı şeyler alıyor, haberler, onları değerlendiriyor, düşünüyor. Okudum muhtırayı. Bir daha oku dedi. Okudum. Ver dedi. Üzerinden o konuşarak şey yapmaya başladık. Bülent nerede dedi. Seyahatte efendim biliyorsunuz dedim. Çağıralım dedi. İnönü bana şimdi git dedi. Meclise geleceğim. Çok önemli bir şey bu. Saat on beşte başkan okur okumaz elimi vurup kürsüye çıkacağım. Böyle rezalet olmaz. Bunu reddedelim diyeceğim dedi. Bunu İsmet Paşa'dan başka hiç kimse yapamaz o tarihte. Arkasında Ordular Komutanlığı var. İkinci Cumhurbaşkanlığı var. Atatürk'le yol arkadaşlığı var. Askeri ancak o işaret durdurabilir. Mutlu bir şekilde geldim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi on iki Mart muhtırasını dinlemek üzere toplanmıştı.
Zabit Osman Avcı kürsüye çıktı, çan çaldı. Mecliste donuk bir şey egemen hava. Ve dedi ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Meclis Başkanlığımıza gönderdiği, ayrıca parti genel başkanlarını da bilgilendirdiği bir yazı var, okutuyorum dedi. İsmet Paşa sükunetle dinledi ama çok ağır bir şey. Meclis Başkanı okuduktan sonra Gündemimizde görüşülecek başka bir şey yoktur dedi.
İsmet İnönü'nün muhtıraya tepkisiz kalmasının ardında Türkiye'nin en büyük iş adamı Vehbi Koç vardı. Koç, İnönü'nün damadı gazeteci Metin Toker'i telefonla arayarak İsmet Paşa'ya bir mesaj iletmişti.
İsmet Paşa'daki fikir değişikliğinin sebebini öğrenebildiniz mi?
Metin kayınvalidesine aman paşam hemen karşı çıkmasın, Vehbi Koç Bey çok önemli görüyor olayı, kendisine de ulaşmak istiyor demiş. Bu türden bir şey. E benim ondan haberim yok. Telkin edilen şey şu olmuş. Silahlı kuvvetler ikiye ayrılabilir. İç savaş çıkabilir. Sizi dinleyenlerle dinlemeyenler arasında önlenemez bir takım vahim olaylar olabilir diye sonra bunlar gelmeye başladı.
Demirel'in istifası yakın tarihe şapkasını alıp gitti tespitiyle geçecekti. Muhtıra ilk hedefine varmış, başbakanlık koltuğu boşaltılmıştı. Şimdi sırada yeni bir başbakan ve yeni bir hükümet vardı.
C H P alkışlayabilirdi İnönü Demirel'in hükümeti düşürüldü diye. Ee, C H P'nin bir kısmı da bundan memnun. Çünkü bir C H P'li partisinden istifa etti ve başbakan oldu. Profesör Nihat Erim. E şimdi bir hükümet kuruldu. Bu hükümetin içinde C H P'den de milletvekilleri var. Adalet Partisi'nden de milletvekilleri var. Böyle bir tablo yürüdü.
Generaller tarafsız bir aday için basit bir formül buldular. C H P'li Nihat Erim partisinden istifa edip bağımsız milletvekili olunca tarafsız başbakan da ortaya çıkmış oldu. Bu operasyon elbette İsmet Paşa'nın onayı olmadan yapılamazdı. Nihat Erim nasıl bir hükümet olacaklarını tarihi cümleyle açıklayacaktı. Özgürlüklerin üzerine şal örteceğiz.
Genel hava şu. on iki Mart'ın getirdiği bir büyük baskı var toplum üzerinde. Üniversiteler konuşamıyor. Aydınlar suskun. Birçoğu hapse atılmış vaziyette. yetmiş üç seçimi bir umut olarak görüldü aydınlar ve halk kitleleri açısından. Acaba bir bu seçimlerle yeni bir hareket, yeni bir olumlu yol bulunabilir mi?
Artık C H P yol ayrımına gelmişti. Partinin ikinci adamı Bülent Ecevit, genel sekreterlik görevinden istifa ederek İsmet Paşa'yla görüş ayrılığına düştüğünü ilan edecekti.
on iki Mart e, altmış bir Anayasası'nın getirdiği ilerici demokrasiyi, hukuk devleti ilkelerini zedeliyordu, zedelemek istiyordu, kaldırmak istiyordu. Ecevit genel sekreterlikten istifa etti.
Ecevit, Nihat Erim'in başbakanlığına ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hükümete e, bakan vermesine karşı çıktı ve bu konuda e, İnönü ile ters düştüler. E, dolayısıyla Ecevit on iki Mart muhtırasından sonra istifa etti ve e, İnönü'nün e, Erim'i desteklemesi üzerine ciddi bir e, çatışma ve sürtüşme ortaya çıktı.
İsmet Paşa ile Bülent Ecevit karşılıklı olarak kılıçları çekmişlerdi. Bir yanda tarihi şahsiyet İsmet Paşa, diğer yanda örgütlü mücadelenin yeni önderi Bülent Ecevit vardı.
Türkiye'nin en eski siyasi organizasyonu Cumhuriyet Halk Partisi yıldırım yemiş çınar gibi ortadan ikiye ayrıldı.
C H P'nin yönetim birlikteliğini simgeleyen bu fotoğraf, tarihin solmuş yaprakları arasına doğru yola çıkacaktı. Paşa'nın en güvendiği adamı Ecevit artık onun rakibi haline gelmişti.
Tabir yerindeyse e, özellikle örgütte Ecevit İnönü'nün altını oydu. Parlamentoda yeteri kadar oyamadı ama örgütte oydu. Ve daha sonra iş çatışmaya gitti genel başkanla. Meclis grubunda karşılıklı konuşmalar oldu ve yüksek sesle örgüte, C H P kurultayında, yine yüksek sesle parti grubunda milletvekillerine Bülent Ecevit dedi ki, kapı kulu mu olacaksınız yoksa özgür bireyler mi dedi. Kapı kulu olacaksan İsmet Paşa tarafındasın, özgür birey olacaksan benimle berabersin. Ve slogan da şuydu: örgüt, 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 örgüt. Ankara'da Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nda C H P kurultayı toplandı.
İnönü girdiği zaman tarihi bir şahsiyet. Batı Cephesi Komutanı, Atatürk'ün silah arkadaşı, eski ikinci Cumhurbaşkanı, efendim, partinin genel başkanı, eski başbakan. Millet alkışladı. Ecevit girdi, tempo şuydu. Örgüt, örgüt, örgüt. Ecevit girdiği anda tablo belliydi. İsmet İnönü genel başkanlıktan ayrıldı. Kongrenin ikinci günü artık sahne şeyin tek yıldız Bülent Ecevit'in. Ancak enteresan, ikinci gün kongre salonuna gittim. Aa, gazetecilerden önce, herkesten önce İsmet İnönü gelmiş. Orada oturuyor bir kenarda. Herkes şaşırdı kaldı. Biraz sonra Bülent Ecevit geldi. Gök gürültüsü gibi alkışla salona girdi. İsmet İnönü de ayağa kalktı, ceketini ilikledi. Genel başkanın önünde saygıyla eğildi. Bunun üzerine Bülent Ecevit hemen koştu. İsmet Paşa'nın yanına geldi. El sıkıştılar. Ve kongre devam etti. İsmet İnönü de gitti. Burada söylemek istediğim şu. İsmet İnönü'nün Cumhuriyet Halk Partisi'nde olan, yaşanan parti içi demokrasi, daha sonra Ecevit'in genel başkan olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Demokratik Sol Parti'de yoktu. İsmet İnönü'nün sergilediği o demokratik anlayışı parti genel başkanı olduktan sonra Bülent Ecevit sergileyemedi. Bülent Ecevit parti içinde ses çıkaran herkesi kapının önüne koyuverdi.
Bülent Ecevit on dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Atatürk ve İsmet İnönü'den sonra C H P'nin üçüncü başkanı sıfatını kazanıyordu.
Gece gündüz durmak bilmeyen bir genel başkan. Türkiye'yi il il, ilçe ilçe dolaşan bir genel başkan. Bir anda Karaoğlan oldu. Üzerinde bir mavi gömlek, efendim kafasında kasket. İnsanlarla ilişkide, iletişimde on üzerinden on puan. Herkesle kucaklaşan, binlerce kişiye resim imzalayan, herkesle resim çektiren, zarif, sıcak bir insan.
Sol sloganın, bu ortanın solu sloganının içeriğini işlemek, onu bir mücevher gibi oymak ve onu bir mücevher, bir kuyumcunun ustalığıyla onu işlemek şanı, şerefi diyelim Sayın Bülent Ecevit'e nasip oldu.
on iki Mart'tan çıkışta Türkiye farklı bir siyasi liderle tanışacaktı.
Ortanın solu hareketinin başlatıcısı olan genç bir siyasetçiydi. Henüz Karaoğlan falan değil. C H P'nin böyle başarılı, karizmatik bir genel sekreteri. Türk siyasi hayatına seçim otobüsü uygulamasını ilk getiren genel sekreter. Genel başkan, hanımefendisi, gazeteciler, parti büyükleri aynı otobüsün içerisinde gidiyorlar. Genel başkanla ya da genel sekreterle rahat rahat konuşabiliyorsun. Böyle bir uygulama. Yani bazı yenilikleri getirdi.
Ekim yetmiş üçte nasıl bir Türkiye vardı?
bin dokuz yüz yetmiş üçte Türkiye gelir dağılımı gayri adil olan, adil olmayan, hakça bir dağılımı yaşamayan, zengin fakir arasındaki uçurumun çok büyük olduğu bir Türkiye vardı. Bu Türk siyaset sahnesine de yansımamıştı. Yani e, tutucu, e, sağcı diyeceğim dediğimiz partiler hep düzenin devamından yanaydı.
Siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçimlere nasıl hazırlandınız?
Bir görev verdi bana. İstanbul İl Yönetim Kurulu'nda görev yapacaksın ve işçi büroları kuracaksınız dedi. Türkiye'de kırk dört ilde il işçi büroları kurduk ve C H P'nin üye profilinin değiştirmeye de büyük başarı gösterdik. Sendikacılar, işçiler yönetici oldu, delege oldu ve aday oldular.
C H P'deki lider değişimi kitaplaşacak bir gelişmeydi.
İşçiler gelmeye başladı. İşten çıkıyor, partiye geliyor. Partide kendisine bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. O komitenin işçi komitesi var ilçenin. O ilçenin işçi komitesinden bilgiler alıyor. Onlara